Hadi çıkalım karaya. Fış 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 fış. Bip, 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 bip. İşte şimdi buraya yerleştik. Her şeyi biliyorum, kontrolleri falan. Tamam, anladık anladık. Şurada bir kişi varmış. Bir yuva var burada arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Buna tıklıyoruz. Şimdi bunu geçeceğiz. Ve ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu seçeceğiz. Bunu seçip. Evet, böyle yapacağız. Yiyeceğim lan seni. Aa. Aa, strike var bende. Ya bir şey denerken canım gitti ya. Ve bu dünyadaki ilk killimizi aldık. <gasps> Et yedik ilk defa. Bu dünyada tabii. Kara dünyası. Burada bir şey olması lazım. İnşallah az çıkar ya. Aa, ne geldi? Düşündüğüm şey ise çok güzel. Aa evet, artık kolumuz var. Çıkacak. Tabii ilk önce şu. Ha, burası zaten bizim kol. Ya. Koşu. Ya. Seni yiyebilir miyim? Ay? Cu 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 cu. Oh, tatlı tatlı. Oh, hakikaten tatlı tatlı ya. Yeter. Nerede bu canım? Sen orada beni bulamayacağımı sanıyorsun seni. Birazcık et yiyeceğim sadece. Ha. Farklı yaratık. Ha, tamam, sizsiniz doğru.
Oh. Sulu sulu. Şimdi sırada kim var? Tabii ki siz varsınız. Gelin buraya. Balık sürüngenleri siz. Birini yerince diğerleri de kasışıyorlar. Neredesiniz? Bak zaten yiyeceğim sizi de. Hiç bence saklanmayın diyorum ben size. Ben size bence hiç saklanmayın diyorum. Saklanmayın istiyorum. O dadlı dadlı. Oo tatlı tatlı. M iki. Bu M iki de öldüreyim. Bir osuruyor, ben bir ben ısırıyorum. Ben yine onu da yedim. Oh. Ballı ballı ekmek gibi yaptı. Babam bana ballı ballı ekmek yaptı. Ekmek yaptı. Tigre. Bir canavar daha öldürme zamanı. Aynı kaderi siz de yaşayacaksınız. Bence hiç kaçmayın. Arkadaşlar orada çok ilerledik ya.
Bu arada oyunun adı Spore. Söylemiş olayım. Sanki bin kere söylemedim. Hiç vuramıyorlar ki bunlar ya. Şu an bir o vuruyor bir ben vuruyorum kısmına geçtik ve onu da öldürdüm. Hadi bir kişi daha gelsin ya. Nerede? Fıçı fıçı. Alfa. Sen de gideceksin. Üç kişi öldürdünüz mü gidiyorsunuz zaten. Ne oldu? <gasps> Aa, artık beynim büyüdü. Artık daha artık on ay yirmi ay kum var. Eskiden bir ay kudum. Ya arkadaşlar ben artık yanıma bir adam alabiliyorum ama nasıl alacağımı bilmiyorum. Evet, öyle bir sıkıntı var. Belki biliyorsanız siz yorumlara yazabilirsiniz. Allah'ım beni öldürecekler bunlar. Bu deliler. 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 Artık bu arada on beş canım var. Öldük be. Ah be arkadaşlar. Tamam, kaçıyoruz. Bir şey denemek istiyorum. Bunları nasıl yanıma alacağım ben acaba? Çok garip görünüyor gözlerim ilk doğumda. Oo, agonya mo, agonya şikinya. Bak buna tıklasam benimle mi geliyor? Buna tıklayıp buna bassam.
Alamıyorum. Garip grup bir şey. Hı. Ne yap? Fresh shot varmış orada. Ona fresh shot. Ay, bedava yemek var bende burada da ya. Üç tanesini öldür, altı deney diyor. Oh. O ne? Speed hızlandırıyor. Tamam. Anladım, ne yapayım. Arkadaşlar. Kanat katalım. Katalım mı? Evet, hadi katalım. Şununla eğlenmek gerekiyor ilk önce. Tamam. Kanatımız olacak artık, uçabileceğiz. Çok eğlenceli. <laughs> Oh, iyi de yumurtladık ha. Ay, biraz kenarda oldu. Ama olsun. Kanat katalım ben. Kanat katalım. Ama öğrendik. O sıkıcı bir özellik. De. Ağız gelmiş mi bize? Bize ağız var mı? Şu üç var. Biri böyle garip bir ağız. Biri böyle bite, might var. Birinde. Hepsi aynı şekil zaten. Hepsi aynı şekil. Hepsi aynı şukul. Şukul. Ay, ne oldu lan bana? What the heck? He tamam. İnandım inandım tamam. Kızdı biraz. Biraz kızdı. Şimdi de he. Agenya şekilli. Şimdi böyle olunca bir garip grup bir şey oluyor işte. Arkadaşlar. Maymuna benzedik. Tamam, benzeyelim. Ama dur ya. Hayır, olmaz olmaz. Bir şey yapmak gerekiyor. Şöyle bir özellik. Ay. Maymun olduk bildiğin ya işte. Güzel maymunuz.
Böyle kollarımız da var artık. Ve kollarımızın olan, kolları olan maymun olduk işte. Sen kötü bir şey mi? Evet. Strike. Strike level bir. Hepsi strike level bir. O zaman bunu takalım. Şaka şaka. Bu tabii ki bunu takacağız. Ayak. Strike. Charge level bir. Charge level iki. Charge level bir. Dance sprint. Dance sprint. Charge'ımızın iyi olması için bunu takacağız. At olacağız ama ben at olmak istemiyorum, o yüzden charge bir takacağım. Evet, maalesef charge bir takacağız. Çünkü ben at olmak istemiyorum. Evet. Boynuzlara bakalım. Bak arkadaşlar, şimdi öyle bir şey yapacağım ki. İşte çok güzel değil mi arkadaşlar? Bir de şuradan bir boynuz yapacağız. Tabii ki gözümüz yok şu anda. Aa, hayır. Ha, boynuz hayır. Çok güzel hissettiriyor boynuzu. Döndürmek. O ne? Ne oldu az önce? Ha, böyle kalsın. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şuradan bunu alıyoruz. Buraya takıyoruz. Kanatımız var. Doğru söylüyorum. Artık kanatlı bir canlıyız. Tabii ki gözümüz olmadan hiçbir şey yapamayız arkadaşlar. O, o yüzden dünyanın en güzel gözünü bunu takacağız. Bu ne lan? Bunu takalım. Ne oldu? Bitirmeli miyim? Evet. Şimdi bu karakterle bir kişi öldürelim ve bitirelim arkadaşlar. Geç oldu biraz. Bir deneyelim bu karakteri. Kafada yer kalmadığı için kulaklarımı da gövdeme taktım yani. Çok mantıklı bence. Şu garip grup şeylere bak. Artık her şeyimiz, strike'ımız, strike'ımız var. Arkadaşlar size uçmayı bir göstereyim bak. Hayır. Çok güzel değil mi? Bak. Mesela şuradan, şurada bir kabile vardı diye hatırladım. Onları bir deneyelim öldürmeyi. Bir kişiyi öldürelim.
Bunlar neymiş? Ha, bunları öldürek. Ha. Oo, bunu da öldürelim. He, ne geldi? Tamam arkadaşlar. İlk önce uçarak evimiz. Şuradan bir uçma denemesi yokuştan ve video biter. Evet. Fış. Çok güzel oldu. Tamam arkadaşlar. Bugün videoyu bitiriyoruz. Evet arkadaşlar. Bugün de videoyu bitiriyoruz. Öbürkü videoda inşallah daha fazla kişiyi öldüreceğiz. Daha fazla Osmanlı tokadı atacağız. Ve daha kişiyi pen, çok kişiyi pençeleyeceğiz. O zaman bence bay bay.